Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Fraps programı ile otuz saniyeden daha uzun videolar nasıl çekebiliriz bunu göstereceğim. Ve ardından program hakkındaki özelliklerden biraz bahsedeceğim. Yani otuz saniyeden daha uzun videolar çekebilmemiz için crack yapmamız lazım. Ee, free kullanımda ne yaparsanız yapın, yani hangi ayarıyla oynarsanız oynayın, zaten otuz saniyeden daha uzun video çekmeyecektir ve screenshot'ta da B M P formatından başka formata geçmez fotoğraflar için. YouTube'da belki yerli olsun yabancı olsun Fraps'la ilgili diğer videoları izlemişsinizdir. Arkadaşlar ne link vermişler ya da verdikleri linkte sıkıntı çıkmaktadır. Anlatıyorlar fakat nasıl yaptıkları pek anlaşılır biçimde değil. Arkadaşlar anlamamış. Ee, ben de video oyun oynarken video çeken biri olduğum için bu sorunun üzerine bu videoyu sizinle paylaşma gereğinde bulundum. Şimdi video açıklamasında ben size indirme linkini verdim. İndirme linkinden indireceğimiz dosya bir R dosyası. Şimdi masa üstüne bir tane klasör açalım yeni. Açtık. R A R dosyasını bunun içine atalım. Şimdi R A R dosyasını burada çıkartıyoruz. Bu R A R dosyasını tekrar masa üstüne alabiliriz. Setup'ından programı kuruyoruz. Zaten kurulumu bildiğiniz gibi çok basit. Ve oldukça da hızlı bir kurulumu var zaten. Küçük boyutlu bir program. Şimdi programı açalım. Ben de büyük ihtimalle full sürümü şeklinde çıkacaktır. Tabii ben daha önceden kurmuş olduğum için sizlere anlatmak için kaldırdım. Şimdi crack yapımını göstereyim size. Crack yapımı için gerekli olan dosya fraps nokta O C X. Bunu kopyalıyoruz. Yani indirdiğiniz diğer yerlerde crack'in yanında yoktur. Tabii büyük ihtimalle free kullanım vereceklerdir. İn-, buradan kopyaladığımız dosyayı fraps nokta O C X crack, crack dosyasını kopyalıyoruz. Programın simgesine özellikle dosya konumunu aç diyerek programın kurulduğu yere yapıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi, yani nereye kurulmuş? Bilgisayar yerel disk C'ye kurulmuş. Büyük, büyük ihtimal size de buraya kurulacaktır. Şimdi crack'imizi yaptık. Program hakkındaki özelliklerden bahsedeyim ben size biraz. doksan dokuz F P S gibi bir seçenek var burada görmüş olduğunuz gibi. Burada sizi ilgilendiren tek ayar şurası, sağ kısım. Yani burada F P S değerlerinin nerede gözükmesini istiyorsanız seçebiliyorsunuz. Sol üst köşe, sol alt köşe, sol sağ üst köşe ve sağ alt köşe. Bir de ortada olmak üzere beş yer var. Yani bunu F on iki tuşuyla, e, değiştirebiliyorsunuz oyun oynarken, oyun esnasında. Farklı bir tuş da atayabilirsiniz. Ben değiştirmiyorum. Yani sol üst köşe diye ayarlıyorum direkt önceden. Benim oynadığım oyuna göre sol üst köşede durmasına bir sakınca yok.
Movies'e gelirsek, Movies'te burada, e, çektiğimiz videoların nereye kaydolmasını istiyorsak bir yer var. Buradan change yaparak değiştirebiliriz. Ben masaüstü seçiyorum. Zaten neresi olursa olsun buradan view diyerek direkt, e, dosyanın kaydolduğu yeri açmaktadır. Hangi yeri seçerseniz seçin. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi videoyu başlatıp ve durdurmamız için bir tuş atanmış. Ben orayı Q yapıyorum. Yani siz başka tuş atayabilirsiniz. Ben oynadığım oyuna göre Q benim için daha kolay. Şimdi bu seçeneklere gelirsek altmış F P S, elli F P S ve otuz F P S değerleri var. Bu altmış F P S Full H D, elli F P S ondan bir altı, otuz F P S ise H D modda çekmektedir. Eğer bilgisayarınız otuz F P S'de de kasıyorsa bizim için buraya bir yer girilmiş. Oraya minimum yirmi beş F P S yapabilirsiniz ama yirmi beş F P S'nin altına düşmeyin. İnsan gözü bildiğiniz gibi yirmi dört kare gördüğü için. Yani bunlar kare sayısı. yirmi dört kareden aşağı inerseniz zaten yirmi beş kareden aşağı zaten donuk donuk gözükecektir. otuz F P S ve full size'da dursun. Half size. Yani bunları sizi görüntü boyutu olarak aldanmayın. Aslında görüntü boyutu olarak ama önemli olarak netlik düzeyini etkiliyor. Yani full size büyük ekranda net gösterir. Half size ufak ekranda netlik gösterir. Yani full size seçmenizde mantık var. Küçültürseniz daha da net gözükecektir. Son Capture Setting, burada bildiğiniz gibi bu ses ayarları. Record Win yedi Sound, bu, e, bilgisayarın bilgisayarınızdan çıkan sesleri kaydeder. Fakat şunu seçerseniz dahili mikrofon dizisi, oyun oynarken oyunun sesiyle birlikte sizin, e, çıkardığınız sesler de dışarıdaki sesler de kaydedilecektir. Bir de burada sizi ilgilendiren, e, seçenek şu. Hide Mouse Cursor in Video, yani video sırasında mouse'u görünmez yapar. Yani Movies bölümünde anlatacaklarım bu kadar. Screenshot'a gelirsek, screenshot'ta da çektiğimiz, e, e, fotoğrafların nereye kaydolmasını istiyorsak buradan direkt değiştirebiliyoruz. Ben masaüstü yapıyorum yine. Tuş atıyoruz. Ben E tuşunu atıyorum, bana göre daha kolay. Siz de tabii kendi kolayınıza gelin. Anında bir fotoğraf yakaladınız, çekmek istiyorsunuz. Hemen elinizin altında olursa bence daha iyi olur. Burada da, e, fotoğrafın, e, formatını seçiyoruz. Ben J P G yapıyorum. J P G yapmanız sizin için daha iyi. Program hakkındaki anlatacaklarım bu kadar. Yani başka ayarlamalar yapmanıza gerek yok. İnşallah işinize yarar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.